Nasıl? Mesela adam özel bankalar Merkez Bankası'ndan para alıyor, faizli para alıyor. Bir sefer de faizli parayı kat be kat, bakın kat be kat artırarak vatandaşa yoktan parayı satıyorlar. Ben bu sistem zaten faize, deflasyona, enflasyona, stagflasyona, bunların hepsine sebep olan faizin kendisidir diyorum.
Peki, peki İsmail Hocam, tamam. Peki İsmail Hocam şu nasıl olacak o zaman? İş yeri açacak olana devlet faizsiz, masrafsız para verecek. Yani yılbaşında e, yüz bin lira verdiyse yıl sonunda veya beş yılın sonunda işte nasıl yaptıysa yüz bin lira geri alacak. Güzel. O zaman ben de derim ki sen şimdi iş yeri kurana bunu veriyorsun. E ben de ev yapacağım. Bana da yüz bin lira ver. Otomobil alacağım. elli bin lira da otomobilime ver. Efendim hanımın da arabaya ihtiyacı var. elli bin lira da ona ver. Ben de sana bunu üç yıl beş yıl içerisinde ödeyeyim. Doğal olarak devlet bütün herkese faizsiz para verecek. Böyle mi olacak yani sistem?
Evet.
E o zaman piyasa parayla dolar kalır. Devlet o zaman ne yapar?
Ama para
Kağıt yerine parayı basar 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 basar. Bugün atıyorum. Devletin diyelim ki hazinenin bütçesi yüz milyon liraysa herkes para istiyor ya. Oraya basacak yüz milyon değil beş yüz milyon yedi yüz milyon liralık para basacak. Piyasaya dağıtacak. Herkesin elinde bol bol para olacak o zaman.
ama paranın karşılığı mal ve üretim olarak karşılığı oluşturursunuz.
O zaman kim niye gitsin uğraşsın çalışsın? Herkes istediği parayı masrafsız devletten alıyorsa herkes alsın parayı, uğraşmasın yani.
Ya projeler rastgele, yani rastgele vermez elbette de, yani bir projeye karşılık e, mal ve hizmet üretimine karşılık verir.
Bu iş bu kadar kolaysa devletler bassın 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 versin.
Ne vermesin yani?
Bak mesela Anamur'da sera yapıyorlar. Adam bir sera için yıllık yüzde beş faiz ödüyor. Ama o e, enflasyon diyelim ki bir milyon aldıysa e, yüzde elli de faiz olduysa, yani enflasyon olduysa o e, bir milyon paranın e, beş yüz milyona düşüyor. Ödediği para ne oluyor bir milyonda? elli bin lira oluyor. Yani devlet bundan dört yüz elli bin lira zarar ediyor. Bu, bu zararı devlet nereden karşılayacak? Diğer insanlardan karşılayacak. Olay bu değil mi?
Niye o para işte bir milyon para beş yüz bine indi hocam?
Enflasyondan dolayı indi.
Enflasyona sebep olan ne?
Enflasyona sebep olan işte yani e, paranın değer e, e, şeyi karşısında kaybolması
Peki
Para kendi kendinden değer kaybetmez.
demek.
Para kendi kendine değer kaybetmez hocam.
İsmail Hocam, İsmail Hocam başka bir şey soracağım sana.
Diyelim ki sen Medine'desin. Allah Resulü'nden sonra ulul emir oldun. Şimdi hazineden insanlar birisi sana geldi, dedi ki bana yüz bin dirhem ver, ben kurbanlık yapacağım. Birisi geldi dedi bana yüz bin dirhem ver, ben ee, deve sürülerimi genişleteceğim. Birisi koyun sürüleri, birisi filan şey. Sen de ne yapıyorsun? Kağıtların üzerine yazıyorsun. yüz bin lira, yüz bin dirhem sana, yüz bin dirhem sana, yüz bin dirhem sana. Sonra benim gibi normal vasıfsız vatandaş o da gelecek, o da diyecek ki sen her birine bunları veriyorsun. O zaman bana da ver, ben de şunu yapayım, bunu yapayım. Peki o zaman kim çalışacak? Kim uğraşacak? Ayrıca vatandaş, vatandaş burada şunu diyebilir, sorabilir.
Tevfik abi bir de şöyle bir şey var. Pardon.
Sen bu verdiğin şeylerin devlette bir karşılığı var mı? Yani bu kadar parayı basıp basıp veriyorsun bu insanlara ama bunun mal olarak veyahut da emtia olarak e, veya maden olarak veya başka bir şey olarak var mı bunun karşılığı? Karşılığı yoksa bu kadar parayla e, her tarafta para dolacak. Ama bu defa kimse çalışma ihtiyacı, çünkü herkesin parası var. Parasız olan kim sor, kim çalışacak? Ekonomi nasıl işleyecek? Alican bir şey soracak herhalde. Buyur Alican.
Abi şimdi e, ekonomi ekonomi böyle çalışmıyor. Yani e, enflasyonu oluşturan şey e, faiz. Evet doğru ama faizi azaltır artırırsanız faizi e, enflasyonun düşeceği konuşulur. Genel bilimsel, hatta şu an Tayyip Erdoğan'la dünya devletlerinin de çatış- çatıştığı nokta, küresel sermayenin de çatıştığı nokta mesela bu. Bunun da nedeni nedir? Niye enflasyonu azaltır faizin artırılması? Çünkü siz faizi artırırsanız bankalara parayı çekersiniz. Parayı azaltırsınız piyasadan. Piyasada para azaldığı için de insanlar mal satma mal satamazlar. Mal satamayacakları için de malların fiyatı düşer. Düştüğü için de enflasyon gemlenmiş olur. Eğer siz her isteyene istediği kadar para verirseniz bu bu şu manaya gelir ki yani her isteyene her istediği kadar e, para veriyor olmak, veriyor olmak demek faizi yüzde yüz artmak demektir bakın bu. Yüzde yüz artmak demektir. E, yani şey piyasa e, Tevfik abi dediği gibi paraya boğulur. Paraya boğulunca bu sefer enflasyon e, kontrol edilemez hale gelir. Çünkü o kadar çok para vardır ki piyasada, bir evin değeri bugün bir milyonsa adam yarın ben bunu on milyon desem de bunu alacak çıkacağı için, parası olan çıkacağı için adam buna yarın on milyon der. Ertesi günü yirmi milyon der. On, on sonraki günü otuz milyon der. Bunun sınırı yoktur. Üstüne üstlük eğer ki siz bir şeye E, her isteyene, her istediği kadar kredi verirseniz ve faiz almazsanız e, paranın değeri kalmaz. Para sıfırlanır. Para kağıt olur. Anlamlı hale gelmez. Dolayısıyla bunun bir değerinin olması lazım. Bu da bir değere atfedilmesi lazım. Diğer türlü e, kağıt olur. Yani bir anlamı olmaz. O zaman sonsuz enflasyon olur. Sonsuz faiz olur. Garip bir şey olur ortaya yani. Her isteyene istediği kadar para verirsiniz. Ben ev alacağım, para ver ve faizsiz verecek ve her isteyene verecek.
Ya şimdi Ali Bey, e, şöyle söyleyeyim abi. Yani bu bir e, tabii ki krediler devlet verirken, kredi verirken onun karşılığı olan mal ve hizmet üretimine mukabil verebilir. Yoksa öyle rastgele zaten rastgele kredi vermez. Bugün mesela çok basit çok basit bir şey siz sö- sö- söyleyeyim size.
E işte ama burada evet.
Bugün piyasadaki paranın ne kadar para olduğunu veya mal ve hizmetin de ne kadar mal ve hizmetin varlığını merkez bankalarının sayfalarına girerek öğrenebilirsiniz. Bugün mal ve hizmetin on kat, on beş katında para var zaten piyasada.
Evet.
Abi enflasyonu artıran en önemli unsurlardan birisi de maalesef e, milletin sırtında kene olan on kişi istihdam edilmesi gereken yerde devletin otuz kişi istihdam etmesidir.
Peki.
Bu önemlidir. Bir de mevcut emeklilik sisteminin de çok büyük bir e, katkısı vardır enflasyonun arttırılmasında. Bu büyük bir zalimane bir düzendir abi, emeklilik düzeni. Onu da bilahare istiyorsanız görüşebiliriz, konuşabiliriz. E, müthiş bir kara deliktir, müthiş bir e, haksızlık ve hukuksuzluk. Şiddetle karşıyım ben bu emeklilik düzenine.
Evet. Peki arkadaşlar, saatimiz geldi, hatta biraz da geçirdik. İsmail Hocam o arkadaşla bir randevu yapsın. Bir ders de orada yapalım. En azından kafanızda riba ile ilgili, faizle ilgili bir şey oluşmuştur. Ee, zaten biz ekonomist olmadığımız için çok fazla işin detaylarına da vakıf olmuyoruz ama önümüzdeki süreç içerisinde yavaş yavaş da olsa bazı şeyleri inşallah anlamaya muktedir olacağız.
Acizane bir tavsiyem var. Google'a girin, enflasyon, devalüasyon, revalüasyon e, nedir, faiz nedir? Tabii bunlar faizle riba arasını e, bilmezler de faiz nedir? Girin, bununla ilgili doğru bilgilere sizi ulaştırır diye düşünüyorum.
Peki.
Oldu. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Yarın inşallah.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar dilerim.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.